Her şeyi çok iyi biliyorsun sen. Ama senin kızının benim oğlumla evli olduğunu unutuyorsun.
Savita dur! Eğer kızlarını bizimle birlikte göndermek istemiyorlarsa bu konuyu uzatmanın bir manası yok. İşler çığırından çıkmadan gidelim buradan. Gerisini sonra düşünürüz.
Abi.
Savita!
Abi bize damadımıza saygı duymamız öğretildi. Ama burada bizi aşağılıyorlar. Seninle sonra görüşeceğiz. Bu evliliği kabul etmiyorsan o zaman kızını da al başına çal. Ama ben bunu unutmam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.